Merhaba değerli dinleyicilerim. Bugün sizlere ilginç olaylar serimizde ölmenin yasak olduğu ilginç kasaba Longyearbyen hakkında bilgiler anlatacağım. İyi dinlemeler. Longyearbyen, Arktik Okyanusu'nda Norveç'e bağlı takım adalarından biridir ve ayrıca takım adalarının oluşturduğu Svalbard yönetim biriminin merkezidir. 1000 nüfusu aşan dünyanın en kuzey yerleşim birimidir. 1926'ya kadar Longyear City olarak bilinen kasaba, 1906'da Arctic Coal Company ile kömür madeni işletmeye başlayan John Monroe Longyear'dan adını alır. Sondaki Byen takısı Norveççe'de şehir manasına gelmektedir. Şirketi 1916'da devralan Store Norsk Spitsbergen hala madeni işletmektedir. Svalbard 1940'ta Norveç'in Alman işgalinden etkilenmedi. Bununla birlikte 1941'den itibaren takım adalar, müttefik güçler arasındaki tedarik zincirinde stratejik öneme sahip olmanın yanı sıra çok ihtiyaç duyulan bir kömür kaynağı haline geldi. Sürgündeki Norveç hükümeti bir Sovyet-İngiliz işgalini reddetti. Bunun yerine İngiliz ordusu Spitsbergen'i boşaltmak için eldiven operasyonu başlattı. 29 Ağustos 1941'de Nysland'ın tüm nüfusu Longyearbyen'e tahliye edildi ve 3 Eylül'de 765 kişi Longyearbyen'den İskoçya'ya tahliye edildi. Daha sonra ilerleyen günlerde son 150 kişi daha tahliye edildi. Longyearbyen'in nüfusu azalırken çoğunlukla meteorolojik verileri elde edebilmek için Adventdalen'de küçük bir Alman garnizonu ve hava sahası kuruldu. İngiliz Freedom Operasyonu'nun Barentsburg kontrolünü yeniden ele geçirmesinden sonra Alman kuvvetleri Longyearbyen'i savaşmadan bıraktı. Eylül 1943'te Kriegsmarine, Longyearbyen, Barentsburg ve Grutman'ı bombalamak için Tirpitz ve Scharnhorst isimli iki savaş gemisi ve 9 muhrip gönderdi. Longyearbyen'de Svalbard'daki ek olarak hastane, elektrik santrali, bir ofis binası ve bir konut binası olarak sadece 4 bina sağlam kaldı. Longyearbyen 27 Haziran 1945'te anakaradan ayrılan ilk gemiyle savaşın sonuna kadar huzurdan yoksun olarak kaldı. Bu ilginç kasabanın tarihini kısaca özetledikten sonra ilginç kısmına geldiğimizde çeşitli kuralları ile insanların dikkatini çeken bu kasabada ölmenin yasak olduğu ilginç bir kural vardır. Longyearbyen kasabasında eğer ölecek olursanız sizi kasaba içerisine gömmek yerine kasabanın dışına çıkarıp bırakacaklardır. Yani ölmeniz burada pek bir şey ifade etmiyor. Longyearbyen kasabası sakinlerinin elbette böyle bir karar almasının bazı nedenleri var. Ölmenin yasak olduğu Longyearbyen kasabasında yaşanan bu olayları gelin birlikte değerlendirelim.
Longyearbyen, Norveç sınırları içerisinde yer alan bir kasabadır. Bu kasabada yetkili makamlar tarafından verilen karara göre ölmek yasaklandı. Uzun yıllardan beri Longyearbyen kasabasının mezarlığına bir ceset dahi gömülmedi. Defin işlemlerinin bu kasabada tamamen yasaklandığını söylemek mümkün. Longyearbyen kasabasında yaşayan bir kişi bir hastalığa yakalandığında ya da ölecek duruma geldiğinde direkt olarak kasabanın dışına çıkartılır. Kasabanın ileri gelenlerinden birisi olmanız bile kasabadan atılmanıza engel olmaz. Kural kuraldır. Çünkü bu kasabada ölmek yasaklanmıştır. Sizi kasabadan çıkarmalarını beklemeden ölseniz bile kural değişmez. Kesinlikle Longyearbyen kasabasına gömülmezsiniz. Bu tip durumlarda ölen kişi kasabanın dışına çıkartılır ve orada gömülür. Longyearbyen kasabasında böyle bir kararın alınmasının en büyük nedeni aşırı derecede soğuk havanın olmasıdır. Kasabada hava sıcaklığının -40'lara kadar düştüğünü, yaz dönemlerinde bile en fazla sıcaklığın 6 dereceye çıktığı gözlemlenmiştir. 1917 yılında bu kasabada salgın bir hastalık baş göstermiş ve nüfusun büyük bölümü ölmüş. Yaşanan bu toplu ölümlere bir virüs sebep olmuş. Bu virüsün de mezarlığa gömülen bir cesetten yayıldığı tespit edilmiş. Yaşanan bu durumdan sonra salgın hastalıkların tekrardan ortaya çıkmaması için Longyearbyen kasabasında ölmek tamamen yasaklanmış. Hava aşırı derecede soğuk olduğundan dolayı ölen kişilerin cesedi bozulmuyordu. Bu da cesetlerde yer alan salgın hastalıkları canlılara yayılmasına neden oluyordu. Longyearbyen kasabasında bir kişi gömülecek olursa cesedi uzun süre bozulmadan kalacak. Bu da bu kişide olan virüslerin insanlara yayılmasına neden oluyordu. Salgın bir hastalığın ortaya çıkma ihtimali söz konusu olduğu için bu kasabaya defin işlemi yapmak yasaklanmış durumdadır. Longyearbyen kasabasının nüfusu çok az. Ortalama 1500 kadar kişinin burada yaşadığı düşünülüyor. Bu durumu insanlar alay konusu dahi yapmış durumdalar. Kasabada insandan çok ayının yaşadığı söyleniyor. Yapılan incelemelere göre gerçekten de Longyearbyen kasabasında insandan daha çok ayı var. Longyearbyen kasabasının bir başka ilginç kuralı da arabaların kapılarını kilitlemek yasaktır. Bunun nedeni olası bir ayı saldırısında ya da acil durumda arabaya binmek içindir. Ayrıca bundan dolayı da silahsız dışarı çıkmak da yasaktır. Diğer başka bir yasak ise burada kedi beslemek de tamamen yasaktır. Yasağın sebebi ise nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan kutup kuşlarını korumaktır. Malum, kediler onların bir numaralı düşmanı olabilir. O yüzden de böyle bir yasak getirmişler.
Bir başka kural ise restoran, banka, üniversite ve iş yeri gibi tüm kapalı mekanlara girerken ayakkabılarınızı çıkarmanız gerekiyor. Çünkü dışarısı çoğu zaman buzlu olduğu için ayakkabılar ile içeriye girildiğinde içerisi çamur oluyor. Bu yüzden de böyle bir yasak getirmişler. Bir de öyle istediğiniz gibi alkol alamıyorsunuz. Herkesin belirli bir sınırı var. Alkol almak için alkol kartınız olması gerekiyor ve belirtilen ölçüde tüketmenize izin veriliyor. Bu kuralın şehirde sadece maden işçilerinin çalıştığı dönemden kalma olduğu söyleniyor. Bir diğer yasak ise doğum yasağı. Acil bir durum olmadıkça Svalbard takım adalarında doğum yapmak yasak. Kadınlar hamileliklerinin 8. ayından sonra Norveç'in bir şehrine gönderiliyorlar. Sebebi ise adaya başka şehirlerden gelen kişilerin doğum yaparak adada oturmaya hak kazanmasını engellemek. Değerli dinleyicilerim, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir ilginç olaylar videosunun da sonuna geldik. Diğer ilginç olay videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bir başka ilginç olaylar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.